Tick tock, girl, ticky ticky tock, yeah. Tick tock, girl, wine don't stop, Tick tock, girl, ticky ticky tock, yeah. Tick tock, girl, wine don't stop, Tick tock, girl, ticky ticky tock, yeah. Tick tock, girl.
Hepinize merhaba Strawberry'lerim. Bugün sizlerle birlikte Toca Boca'da hayat hilelerini test edeceğiz. Yani hileleri falan filan test edeceğiz. Gerçek mi diye. Şimdi hemen videoya geçelim ama geçmeden önce kanalıma abone olursanız ve beğendiyseniz like atarsanız, yorum yaparsanız çok sevinirim. O zaman hemen videomuza başlayalım. Evet, birinci hayat hilesi böyle. Şimdi deneyelim. Oldu. Çok güzel. Evet. Ama gitti. Aa, gitti. Nasıl gitti? Eline bir şey al bakayım. He, eline bir şey alınca gidiyor. Merak etmeyin. Siz de deneyebilirsiniz. Oluyor. Bakın isterseniz göstereyim tekrar. Böyle tutun bir dakika. İkisi de tutsun böyle. Ve oluyor. Şimdi diğerine geçelim. Evet, şimdi bu hileyi deniyoruz. Evet iyilerim, ben böyle bir at aldım buradan. Şimdi hemen deneyelim. Ben geldim bir de. Ece nerede? O yolda bir saat sonra falan gelir. Neyse giydirelim sana. Şimdi asıl kıyafetini giydirelim, bekle.
Birinci ayağım gitti sanırım bak. <gasps> Gördüğünüz gibi birinci ayağım gitti. Bir dakika tekrar deneyelim. Bir dakika. Şimdi tekrar giydiriyoruz. Bir dakika. Ay, olsana bir dakika. No, niye olmuyor ya? Neyse. Şimdi diğeriyle deneyelim. Şöyle. İşte gördüğünüz, evet söyleyelim, işte gördüğünüz gibi işe yarıyor. İki ayak da gidebiliyor ama ben tek ayak götürmek istedim. İki ayağı yapamadım çünkü. Neyse. Bu kadar yeterli. Bunları sana boşuna aldık çünkü yapmamıza gerek yok böyle bunları taşımakla falan. Neyse böyle oldu. Bunu düzeltmek için de şöyle bir dakika. Karakterler yere giriyorsunuz. Karakterler yerine girdikten sonra böyle tıklıyorsunuz ama zorunlu mu bilmiyorum çünkü ilk defa deniyorum. İşte sonrasında çıkıyorsunuz buradan, geri gelmiş oluyor zaten o. Bence çok güzel, böyle bir şey dizilerde falan kullanabilirsiniz isterseniz. Bakın böyle. Şimdi diğer hayat hilemize geçelim. Evet, şimdi bu hileyi deniyoruz. 3 tane aldık çünkü bizde olmazsa bir tane küçük çocukta deneyeceğiz. Evet. Bunu da verelim sana, kendinin eli dolmuş. Neyse şu parayı da bırakalım bari. Al sen. Kendi almıyor. Neyse sonra yaparız eve gidip tekrar. Şimdi gidelim biz. Elimizde tutamıyoruz. O yüzden böyle gidelim. Bir dakika, biz burada yapamayız ki. Bir dakika. Derseniz ki bunu nasıl yapacaksınız? Şöyle yapalım. Evet, gördüğünüz gibi böyle bir şey de yapabiliyorsunuz ve çok güzel, böyle çok iyi oluyor ve böyle içine koyabiliyorsunuz ama bir tane. Aa, bir tane olmuyormuş. O zaman bunu da koyalım. Ve bunu atalım. Evet, gidelim. Hoş geldiniz. Ne isterdiniz? Ben bir tane benden istiyorum. Ben de bir tane benden. Ne saçmalıyorsunuz siz?
İyi tamam geçin. Bir dakika. Durun. Burada deneyelim. Olmuyor. Bebek de deneyelim. Sen gel. Elinde para olan çocuk. <laughs> Bir dakika. Şu para kalsın şurada. Olmuyor. Olmuyor, yanlış mı koyuyorum? Olmuyor. Ama o videoda nasıl öyle şop yapsınlar? Yanlış mı yapıyorum? Bir dakika bakıp geliyorum. Yo, doğru yapıyorum. Karakterlerde mi olmuyor yani bu tarz? Yo, olmuyor. Bir dakika. Nerede deneyelim? Burada deneyelim. Olmuyor. Gördüğünüz gibi bir tane fake çıktı. Kandırıldık gördüğünüz gibi. Böyle bu kadar uğraştık, değmedim. Aa kanka fake miymiş? Evet kanka boş ver, şu parayı da kopartalım, şöyle alalım. <laughs> Paramı ver. Tamam al. Şimdi yeni hayat hilesini izleyelim. Evet, videodaki kadın böyle duşu koyuyordu. Sonrasında işte ters çeviriyordu. Ama bizim orada olmamız gerekiyor. Sonrasında işte o sırada bir tane küçük çocuk tutuyoruz. Sonrasında işte çocuk ters dönüyor. Nasıl düzelteceğiz onu da bilmiyorum. Neyse yapalım. Kızla aynı yerde aynı şeyle yapıyorum. Olmazsa artık gerçek değildir yani. Neyse. Abi ya ne yapıyorsunuz? Kız şey biz bir tane hayat hileleri deniyoruz işte öyle. Tamam, ben de kaçabiliyor muyum? Sen çok küçüksen bunda bana yardım edebilirsin.
İlk başta bu böyleydi. Sonrasında çocuk tutuyordu. Ters. Hayır. Olmuyor. Ben tekrar mı deneyeyim, ne yapayım? Bu tarafla mı deneyeyim? Evet, deniyoruz. Yapıyoruz. Olmuyor. Yani bu da fake. Yani bu hayat hilesi gerçek değil. Yani deneyebilirsiniz isterseniz ama ben yapamadım. Ya da gerçek değil. Bence gerçek değil. Şimdi diğer hayat hilesine geçelim. Şimdi bu hileyi deneyeceğiz. Acaba hangi saç yaptırsam? Bir gelin bize. Biz size saç stili yaparız çok güzel. Bir dakika gelin. Heh. Gelin. Bunu ister miydiniz? Tabii ki isterim. Vay canına, saçım çok güzel ama değiştireceğim. Bu ne? Evet, çok güzel saçım var. Bunu yapacağım. Vay canına. Bunlar çok güzel. Hepsi saç yapıyor. En güzel bu. Ne kadar para ödememi istersiniz? Gidip parayı ödeyin. Çok teşekkürler. Çok paramı veriyorum. Hadi bay. Ne oluyor ya? Neyse. Evet sıra beylerim, bu hile doğru. Siz de deneyebilirsiniz. Evet, öyle oldu. Biz de istiyoruz. Yuhu, çok güzel saçlarımız. Tüm paramı veriyorum. Hadi görüşürüz. Ne oluyor? Ben delirdim sanırım. Halüsinasyon falan görmeye başladım sanırım. Evet. Kesinlikle doğru bu hile. Şimdi diğer hilemize geçelim.
Bu arada bu kişinin yaptığı video birleşik yani. Bir sürü hack göstermişti. Onları yapacağız. Şimdi 3 tane şeker mi ne işte ondan katınca bir şey oluyormuş. Onu deneyelim. Geldik sonra ve strawberry'lerim, size bir şey diyeceğim. İyi yorumlarınız için gerçekten çok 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 teşekkür ederim. Beni üzgün olduğum zaman mutlu ediyorsunuz. Mutlu olduğum zaman daha da mutlu ediyorsunuz. Ve güzel yorumlarınızı okumak beni çok mutlu ediyor. Her yorum yazdığınızda da çok mutlu oluyorum. Sizi çok seviyorum. Çok teşekkür ederim güzel yorumlarınız için. <laughs> Neyse, devam edelim. Şimdi üçüncüyü de koyuyorum. Hazır mısınız? Ve oldu. Evet, oldu. İnanmıyorum. Aslında hiç beklemiyordum olacağını ama birincisi başarılı olduysa ikincisi de olur diye düşündüm. Oldu da zaten. Şimdi bir de sosis de vardı. Onu da yapalım. 3 tane sosis koyuyorduk. Ve oldu. Çok güzel şeyler oldu. Yiyelim. Sen bunu sen ye. Evet, böyleydi. Şimdi diğer hilemize geçelim. Yani devamına videonun. Evet, kadın videoda şekeri havuza atıyor. Ve o da mavi oluyor bir şekilde. Derinlikler iniyor falan filan. Geri çıkardığınızda mavi oluyor. Denizin rengi yani. Öyle. Şimdi deneyelim. Gördüğünüz gibi böyle açıyorsunuz. Bir dakika şunu atalım. Ye şunu. <laughs> Evet, şimdi ay, ben de girdim. Alıyoruz. 3, 2, 1 ve evet. Bir dakika lan. Bir dakika. Şöyle. Ben ay. Ay gitti. Ya gitti. Neyse, oldu işte sonuçta. Ben de yiyeyim. Evet, çok güzeldi. Şimdi diğer hayat hilemize geçelim.
Evet strawberry'lerim. Şimdi bunu yapmak için lanetli eve geldik. Gel gel. <gasps> Orada biri var. Orada biri var. Kanka, kanka korkudan öleceğim. Kanka ben ne yapıyorum şu an? Nereden bileyim? Kanka sus sus. Bu ses ne ya? Neyse. İşimi yapayım. Yeter, beni çıkar buradan artık. Hayır. Çıkarmayacağım. Şu an çıkardın. Hadi bay bay. Ay gidemiyorum. O ses ne ya? Tövbe tövbe, ne oluyor? Ne oluyor? Kaç. Neyse tamam, arkadaş olalım mı? Olur. Geliyor. Seni döverim ben. Ha! Bırak bırak beni, bırak. Ne kafama vuruyorsun? O eğlenirken hemen gidelim gidelim gidelim. Dur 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 kanka dur. Kanka önden ben gideceğim valla. Kapı açık mı? Kapı açık değil. Kapı açık değil, gitme kanka. Neyse içeri gireyim bari. Bir dakika, ne yapıyordum ben ya, unuttum. Ne yapıyordum ya ben? Sen gel buraya. Seni mezara bir şey gördüm ben sanırım. Kaç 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 kanka kaç kanka, bas bas kaç. Kanka kurtulduk. Ya kurtulduk kanka. Kötü karakter tanımı. Tanımadığımız kişiler tanımlandı. Onları öldüreceğiz. Yani sizi. Ha tamam, ne zaman? Kanka ne yapıyorsun? Bir dakika dur dur kanka. Ne zaman? Bugün. Bugün ne zaman? Ya ben nereden bileyim? Şey bak. Sen bakman gerekiyor ama bugüne bak. Ben öldükten sonra ne yazacaklar? Bilinmeyen gün mü öldü diyecekler. Bugüne bakman gerekiyor. Tarihe bakman gerekiyor. Bak öldüreceksen bari doğru düzgün öldür. Tarihi bilsinler. Aa, doğru diyorsun. Çok akıllı lan bu kız.
Evet, benden zeka fışkırıyor, akmıyor, fışkırıyor resmen. Ya evet doğru diyorsun. Şimdi ne yapacağız biz? Telefonum da yok benim. Aa, o zaman beni öldüremezsin ki tarihe bakmazsan. Ya doğru diyorsun, böyle de olmaz ki, ayıp olur. Evet ya, tarihe bakmadan öldürülür mü hiç? Evet ya, insanlar nasıl bilsin ne zaman öldüğünü? Sonra mezarını yapmazlar ki senin. Evet yapmazlar, yazmazlar tarihi falan filan. O da ayıp olur. Senin böyle yapman da ayıp olur. Ya doğru diyorsun kardeş ya. Geç ya, öldürmeyeceğim. Kanka ne yaptın? Ben yaparım işte. Burada olmadığına göre yukarıda. <gasps> Burada hepsi. Bir dakika, hepsi mi? Yo, hepsi değil. Hepsi burada değil. Bak bu. Bu ne? Bu da ne? Bunlar da ne? Hoş geldiniz. Nasılsınız? Kanka bayılma kanka. Kanka bayıldı. Kanka bayıldı. 10.000 dakika sonra. Kanka ne oldu? Kanka ne oldu? Seni bekledim. Bu birileri gizem çözmüş. Onlar biziz. Ne oluyor? Yanlış bir şey tıkladım kesin. Ne oluyor? Yemeyeceğiz. Yemeyeceğiz. Helvam neli olsun? Çilekli. Benimki de çilekli olsun. Hazırım. Bunca şey onun küçücük şeyin çıkması için miydi? Evet. Kanka bu çıkmıyor kanka, bu ne? Kanka yaklaşma. Kanka çıkmıyor bu, yardım et. Kanka yaklaşma kanka. Kanka bu çıkmıyor. Kanka ya, kanka yaklaşma kanka. Kanka bu çıkmıyor. Kanka ne yaptın? Kanka çıkaracağım onu. Çıkaracağım. Ay. Kanka yardım et. Kanka dur, yardım edeceğim. Gel şuraya. Heh, gir şuraya. Bir daha da gelme. Çıkması sorun, girerken normal çıkıyor işte bu. Neyse bunu alıyorduk. Bunu alıyorduk. Bunu alacak mıyız bilmiyorum ama neyse alalım. Kalsın burada bakalım. Sıra beylerim. Şimdi hemencik gidelim. Onu arkadaşıma verdim. Şeyini attı. Çantasına gidelim hemen.
Evet. Şükür geldik. 1000 saat asansörde kaldık ama. Tarihi buldum. Bugün... Bir dakika. Tarih ben nasıl kafadan atacağım? Tarih bugün 2024 20 pardon 2023, evet 2023 ama tarih yani gün. Bugün 22 Kasım. Hayır. 22 Kasım benim doğum günüm. Gerçekten mi? İyi ki doğdun. Ama bugün seni öldürmek zorundayım. Çünkü tarihi biliyorum. Ya tarih bu değil. Bugün Kasım'da falan filan değiliz. Kasım'a daha çok var. 5-4 ay mı ne var? 4 ay sanırım, bilmiyorum. Var bayağı bir. Tamam. Peki ben seni bayıltsam, tarihi bir şekilde öğrensem, insanlara sorsam, sonra insanlar sana söylemez ki. Sen bizi öldürme çünkü onlar sonrasında sana vermezler. Derler ki sen onu öldürmüşsün. Biz sana tarih marif vermezler derler. Öylece kalırım ben burada. Çok haklı bu kız. Geçin geçin, çok haklı ya. Zeka akmıyor bu kızdan. Fışkırıyor resmen ya, bu ne? Kız çok zeki. Ay teşekkürler ya robot. Teşekkürler robot amca. Bir dakika, bu vampir hala... Bir dakika, vampir. Bu vampir mi? Neyse. Bir de hala girmedim içeri. Amca işte, ne dedem amcamın ne işte. Dedim dur. Ya gidemiyoruz. Ağacın arkasına geç geç. Geç. Burada tablolar var. Siz insansınız. Eyvah. 3 deyince kaçıyoruz. 1, 2, 3. Kaç. Bu insanları hiç anlayamıyorum. Ben de anlayamıyorum. Ne oluyor be? Siren mi çalıyorsun? Neyse artık kankayız. Artık ikimiz de kankayız. Pardon, üçümüz de kankayız. Evet. Sizin için neler yaptık görüyor musunuz? Neyse hadi gidelim. Evet sıra beylerim, şimdi deniyoruz. Ay. Ya. Yanlış mı yaptım? Evet, uğraşmadan geldim buraya. Umarım doğrudur ve hiçbirinde olma. Bir dakika.
<gasps> Oluyor. Tam girmesi gerekiyor. Gördünüz mü? Bakın. Bakın. Tam girdirtelim. Göz var. İyi gözükmüyor ama. Bakın bir dakika. Evet oluyor, pardon. Hepsi oluyor. Bu da doğru. Bu son hayat hilemizdi. Part 2'si 10, bir dakika durun. 20 like da gelecektir. Merak etmeyin. 20 like yaparsanız hemen gelir. Görüşürüz. Videoyu sevdiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ve yorum yazmayı da unutmayın. Abone olursanız ve like atarsanız çok sevinirim. Yorum yaparsanız da çok sevinirim. Sizleri çok seviyoruz. Görüşürüz.